KOCAELİSPOR Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam, Kocaelispor'un Pendikspor'u 2-0 mağlup ettiği hazırlık maçından sonra maç sonu basın toplantısına katılarak maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Bugün tabii oyunun şöyle söyleyeyim, işte 55-60. dakikasına kadar ki işte birçok oyuncu değişikliğinden sonra tabii oyunun ritmi bozuldu. Bunu açıkça itiraf etmek zorundayım. Ama o süreye kadar şunu gösterdik. Bir defa fiziksel olarak çok iyi durumda, dayanışmanın üst seviyede olduğu, oyun disiplinine hakim, özellikle karşımızda çok kaliteli oyunculardan kurulan bir rakibe karşı beraber oynamayı becerebilen, oyunu bir blok halinde kabul edip orada savunmayı çok iyi organize eden ve rakibe pozisyon vermeyen bir görüntü ortaya çıktı. Bunun yanında tabii ofansif anlamda da iki tane çok güzel attık. İşte Yusuf'un bir tane kafa topu var. Bunun yanında yine birkaç tane son pası, final pasını veremediğimiz pozisyon var. Şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki bugün gerçekten güzel bir karşılaşma oldu bizim için. Ama şunu da tabii hemen beraberinde söylemek istiyorum. Biz tabii bu ligin favori takımlarından birisi olacaksak ki beklentimiz o. Bugün oynadığımız karşılaşmanın tam tersi oyunlar oynayacağız ligin büyük bir bölümünde. Yani topu rakibe verip oyunu kendi yarı alanında ya da ikinci bölgede savunma yaparak kabul eden değil, daha ziyade işte üçüncü bölgede rakip yarı alanı oyunu yıkan ve orada daha çok üretmek zorunda olan bir takım olacağız. Bugünkü karşılaşmanın bize kazandırdığı gerçek şu, olay şu, işte iyi takıma karşı nasıl beraber oynanır, blok halinde oynanır, savunma organizasyonu üst seviyede nasıl bir karşılaşma oynanır, bunu gösterdik. Şöyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Bu gibi karşılaşmalar, özellikle alınan bu gibi sonuçlar insanların bazı gerçekleri görmesini engeller. Şunu açıkça söylemek istiyorum ki biz eğer bu ligde ligin iddialı takımlarından, iyi takımlarından biri olacaksak bizim kaliteli oyunculara ihtiyacımız var. Oyuncular ellerinden geleni yapıyorlar. Çok üst seviyede bir mücadele sergilediler ama şöyle de bir gerçekle yüz yüzeyiz. Bizim bir an evvel takımımıza en az 4 ya da 5 tane kaliteli oyuncuyu katma zorunluluğumuz var. Bu gerçeği, bu karşılaşma, bugünkü oyun bizi bu gerçeği görmekten alıkoymayacak. Onların sevgisi, bize göstermiş oldukları ilgi, saygı beni çok mutlu ediyor ama mutlu ederken de bir taraftan da çok daha Derin ve yoğun sorumluluk yüklüyor. Biliyorum onlar tabii bizden, oyuncularımızdan, bu kardeşlerimizden onların hayali olanı bekliyorlar. O yüzden inşallah biz yeni transferlerimizle daha iyi bir takım olurken çok çalışacağız. Elimizden gelenin en iyisini yapacağız ve bu sorumluluk sahibi kardeşlerimizle beraber inşallah güzel şeyler yapacağız. Buna inanabilirler. Böyle.
Ya futbol bize umut verdi. Aynı umudu size de verdi mi ikinci yarı?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani biraz evvel söyledim. Yani ilk 55-60 dakikalık bölüm beni gerçekten çok mutlu etti. Bir de iyi bir takıma karşı oynadık. Yani şöyle şunu söylemekte bir şey görmüyorum. Hani gereksizlik görmüyorum. Karşı takım oyuncu kalitesi anlamından gerçekten bizden daha üst seviyedeydi. Ama biz futbolun doğrularını yaptık. Futbolda ne yapılması gerekiyorsa onu sahada çok iyi şekilde harfiyen uyguladık ve sonucunda işte o rakibin avantajını biz uyguladığımız anlayışla daha onların önüne geçtik ve dolayısıyla iş istediğimiz gibi gitti. Kesinlikle özellikle ilk yarı olmak üzere sonrasındaki bir 10 dakikalık bölüm de beni çok mutlu etti. Bunun işte yaptığımız güzel şeyleri daha fazla sayıda yapmak, dakika olarak daha uzatabilmek, daha iyileri mükemmele kavuşturmak için çalışacağız. Hatalarımız da oldu. Onları da işte bir an evvel azaltarak hem lige tabii tam anlamıyla belki hazır olmayacağız ama her hafta, her maç daha iyi oynayan, hataları azaltan, güzel şeyleri fazlalaştıran bir takım haline geleceğiz. Çünkü bu çocuklar bize bu şeyi verdi bugün. Mesajı verdiler.